Az önce dalga geçiyordum dışarıda yüzenlerle. Şimdi ben de onlardan birisi oldum. Çünkü havuzun güzel bir sıcaklığı var. Çok sıcak da değil, soğuk da değil. Dışarısı serin ama dondurucu değil. Dolayısıyla havuzda birazcık koşmak ve yüzmek iyi gelecektir. Ee, ama öncelikle birazcık detoks yapalım ve bizim için özel olarak hazırlanan bu sağlıklı yeşil sebzelerden oluşan karışımımızdan içelim. Hmm, enfes demek isterdim ama <laughs> tadı tabii ki bol kerevizli, çimenli falan filan bir tadı var ama sağlıklı olmak için e, arada bir böyle şeyler kendimize yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Sorusu olan varsa burası Antalya Lara bölgesinde lifeco içinde gelenler var. Bizim esas amacımız burada birazcık toksinlerden arınarak vücudumuzu dinlendirmek. Çünkü yemek yemeyi seviyoruz, bol bol da yiyoruz ama arada sırada da birazcık mideyi, sindirim sistemini, beyni, zihni ne varsa dinlendirmekte fayda var. Bunun için de bu şahane demek isteyeceğim <laughs> içecekten içiyoruz. Gerçekten tadı fena değil. Özellikle böyle burnunuzu tıkadığınız zaman ve tek seferde çektiğiniz zaman o kadar etki etmiyor. Ben alıştım herhalde ya. Bugün üçüncü günümüz. Sorusu olan varsa cevaplamak için buradayım. Ben az sonra bu sıcak havuzdan alttan geçerek içerideki havuzun kapalı kısmına da geçeceğim. Dolayısıyla üşümeyeceğim, merak etmeyin. Oradan alttan kafanızı çarpmadan geçiyorsunuz ve bir anda içeridesiniz. İşte burası da dışarısı. Suyun içinde olan kısımlarınız üşümüyor. Ama e, bir müddet sonra kafanızı ıslatırsanız üşür. Onun için gözümde gözlük var. Siz sormadan ben söyleyeyim dedim. Bana afiyet olsun, size de kolaylıklar.